Ben oyunda dördüncü.
Ha, ben öyle bir şey
Ay öleceğim.
Bir kere de ilki atsın beni ya.
Güvenli mi?
Ne?
Yakışıklı güvenlik.
Evet.
Yakışıklı güvenlik yok ama.
Sonuncu da olmazsın be.
Dur çıkayım bekle, aynı odaya gidelim.
Birden dedektif mi gelir ya?
Geliyormuş demek.
Nasip de varsa. İki kişi oyundan çıktı, böyle bir şey oldu. Oha, katil aldı.
Oo, profesyonel var. Sıçtık.
Oha, katillere baksana nerede?
Şekil değiştiren var. Şey yapın. Birisi yanınızda öldürürse onu takip edin.
Oha.
Arkadaşlar şekil değiştiren var. Hemen suç atmayın millete yani.
Bir kişi var, ben onu bakacağım yani, bulacağım ben bunu.
Oo, Dodo da var.
Dodo.
Kimden şu? Gerçi oyun çok manyak. Kaybol.
Ana.
Ne?
Tuana.
Nerede buldun?
Nagis.
Efendim.
Ne oluyor lan? Ben mi yapıyorum?
Ediz. Ediz.
Galiba biri Kanadalı.
Bir şey diyeceğim. Ediz.
Lan ben nasıl yapıyorum?
Ediz. Kasabaya gel. Ediz.
Efendim.
Kasabaya gel.
Efendim.
Kasaba meydana gel.
Kasabaya.
Ya evet kanka, nerede gördün? Ne oldu ya? Anlatsana.
Kanka ben hiçbir şey bilmiyorum. Plaza kendi kendine yapıyorum.
Şimdi.
Galiba Biri Kanadalıydı.
Hiçbir şey yok yani.
Ben farkında bile
Kasaba meydanına mı geleyim kasabaya?
değilim. Geldi.
Evet. Evet. Evet, kasaba meydanı.
Peki.
Kill Plaza'da giyim. Profili.
Dodo falan sanırım bu Nagi ya.
Ya profil ne alaka?
Kim anlamadı?
Ben
Dodo var mı
Ama
farkında değilim.
oyunda?
söylemiyorsun neredeydi yerini falan hiçbir şey söylemiyorsun.
Kil aldım ama farklı. Yapmaktan farkında değil.
Tam profesyonelmiş. Söyleyin hadi kim olduğunu.
Bakalım.
Ediz'le
Böyle söyleme ayıp değil de ben AFK'ydım, adam yanımda kill almış farkında bile değil. Ya inanmayacaksınız büyük ihtimalle ama aşağıdaydı.
Ya bu Dodo ya.
İşte, vallahi bak adam yanımdaydı bak.
Ya bu dolu falan değil.
Bunu bir şerif kanunsuz kessin.
Asil
Kesin istiyorsunuz. Ben dedektifim onu da söyleyeyim hadi de. Ben AFK'ydım, yanımda bir baktım adam ölüyor.
arkadaşlar.
Kim şey yaptı?
Ben birini koruyorum ama söylemem o kişi.
Bilmiyorum. Ben görmedim, AFK'ydım.
Ediz'i koruyorum ben. Haberiniz olsun. Pelikan falan olmayanlara.
Anladık zaten.
Acaba sen kimsin?
Korumayın.
Olmasın.
He ondan laf ondan geldi.
Böyle ben aslında ben kişiyim ya.
Abicim.
Kime oy veriyorsunuz?
Nagi'ye vermeyin ya. Dodo o Dodo.
Neyse.
Kesin Dodo aga ya.
Kime veriyorsunuz?
Böyle turuncu katil olduğunu ben söyleyeyim, siz anlar mısınız?
He Ediz Dodo. Ediz Dodo olma ihtimali.
Evet, hayır hayır.
Şakasız katil adam.
Nagi Dodo Nagi.
Nagi Dodo aga, Nagi Dodo. Ebe saptırmaya çalışıyor.
Böyle turuncu katil ben size diyorum.
Değil.
Demeyin turuncu katil %100 eminim bak.
Sen git hapse kardeşim.
Hadi %100 emin sen görseydin kestiğini.
Her iddiası var böyle.
Anahtarım yok ya.
Ben dedektifim. Ya bu turuncu katil.
Geme çilingir misin? Ha.
Açıktı zaten.
Ya benden duymuş gibi olmayın ama bak bu katil, bak bu katil %100 eminim. Bak ihtimal falan vermiyorum.
Kim abi?
Turuncu katil.
Biz Kömürcük, Nagi ve ben yan yanaydık. Ben sağ üstü gittim. Lisarga gelmişti son saniye. Yani şüpheli olarak Anthony, Insomnia ve Tutu kaldı.
Ne?
Siz üçünüz şüphelisiniz.
Sen niye şüpheli değilsin ya dedektif?
Lisa da olabilir. Ben korumayım çünkü.
Neyi koruyorsun? Kimi?
Ediz'i niye koruyamadın?
Ediz'i koruyordu.
Ediz'i niye koruyamadın gerçekten? Ediz'i
Neden öldü ben de anlamadım.
Abi Nagi Ediz'i koruyorum yalan atmadım ortaya.
bir şey soracağım. Bir dakika ya, çelişkiye bakın arkadaş.
Ediz'de
Turuncu
Nagi'yi de korumayayım dedi.
%90 Dodo olma ihtimali var.
katilsin dedik ya. Ben dedektifim diyorum zaten beri.
Adam Ediz'in koruması.
E böyle turuncu asabilir misin?
Ediz ölü.
Ya ben Geme'ye oy vereceğim bu arada.
Ediz'i bulan koruma.
Şüpheli Geme.
Şahin olma ihtimali var.
Ben de.
Bak
Ben geme falan
Bence de gemiye veriyorum.
koruma %90.
beyler beni dinler misiniz?
Ya
Tamam bana verin tamam.
Turuncu katil turuncu. %100 eminim turuncu katil ya.
sana verdik zaten.
Bak turuncu kazandı maçı adam.
Ediz'in korumasıyım diyor. Ediz'in ölüsünü getirdi.
Yahu bak Şahin olma ihtimali var.
Ne dedi konusu? Abi turuncu katil turuncu.
Ya
Koruma %90 Şahinleri falan koruyor
Dedektifim
Ya bilgi
falan.
diyorum, turuncu katil diyorum.
yiyor bunlara ya.
Ne anlamıyorsunuz la?
%90, %78 falan.
Adam katil falan değil.
Anthony ya. Of. Öyle oynanmaz.
Abi turuncu. Turuncu.
Biliyorsunuz oynamayı.
Arada iyi kazanmalar kardeş. Ben bunlara bir şey anlatamıyorum. Turunculu.
Şey neydi? Ya neydi ya? Bu o kesti. Oydu.
Kim kesti?
Eminim.
Turunculu. Turunculu.
İnsan mi o işte.
Kanka ben adliyedeydim. Nagi beni gördü.
Ha öyle mi olmuş? Adliyenin önündeydi ki zaten. Ben geldim. Ben de tam çıktım adliyenin kilidi.
Bir şey diyeceğim. Tutu yalan söylüyor ve beni hiç görmediği halde bana suç atıyor şu an.
Ama ben o zaman almadım. Ya böyle tutuyor falan başlayayım. Asıl şu turuncu adam değil mi? Ne dedektif? Adam silah duruyor.
Tutu'ya vereceğiz bu sefer de.
Yani az tutuyor kazansın turuncu. Valla ben bir şey demiyorum.
Ya abi Tutu boş boşa suç atar.
Ben çıkıyorum oyundan.
Ne?
Ben çıkıyorum oyundan. Dedektifim diyorum 30 dakikada.
Liza sen niye hiç konuşmuyorsun Liza?
Turuncu diyorum.
Ya beyaz bir şey kesti gitti orada.
Allah. Ya turuncu. Turuncu.
Tutu rolün ne?
Ya kesin öyledir.
Rolünü söyler misin?
Kafalı mısınız?
Şerifim.
Kafalı mısınız? Kafalı mısınız? Turuncu asar mısın? Katil %100 emin dedektif diyor. Allah Allah.
Ya şu Liza herhalde Şahin.
Yok be. Kazanmaya hevesiniz yok. Turuncu kazandı mı? Takmaya karşı ama değil de kazanmışsınız. Güzel zaten maç.
Hadi kes şunu. Of ya.
Kesmiyorum. Aa bak Dodo'yu korudum.
Oh be.
İyi izle.
Ya.
Ediz Dodo.
Harika oynadınız gerçekten.
Evet.
Helal olsun hepinize.
Bence de. 30 dakikada köyü katil diyor.
Tukan Reis. Ayıp ediyorsun ya vallahi.
Ya Anthony gitti ama.
Bak böyle yeni. Şurada 30 dakika köyü katil diyor. Kim sandım ya ben çıkıyor.
Abi yok öyle oynamayı bilmiyor. Bazı kişiler.
Ya sen söylesen de 3 katil bir Şahin var zaten.
Neden oyun oynamayı bilmiyorsunuz?
Biz yönettik oyunu.
Bir saniye. Sen dedin ki ben Ediz'in korumasıyım, gidip Ediz'i
Ya ne alaka? 30 maç başından beri.
Hı?
kestim. Nasıl oynamayı bilmiyorum.
Kesmedim. Ya Tebe tıkla Ediz, Tebe tıkla Dodo.
Ben kestim.
Tamam sen kestin, sorun yok.
Abicim ben kestim ben. Ediz'i ben kestim.
Evet.
Onu diyorum sana. Korumasıyım diyorum bir de.
E, ben dur abi, bir şeyler yap. Renk değiştir. Ver bana abi.
Bağırma bağırma.
M. M.
Hazır ver hazır ver Zeno.
Arkadaşlar hazır verin.
Bir çocuk sanırım ya.
Hı, o bayağı yaşı küçük.
Niga ses var mı kanka?
Var kanki.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi Deno'nun yaşı bayağı küçük.
Kanka ben şunu bir atayım ya.
Başlayabilir miyiz? Dört kişiyiz yani. Yakışıklı yani.
Bir saniye kanka başlatacağım.
Niye yakışıklı kanka?
İyi oyunlar.
Hadi.
Oh my god. Yam yam ne?
Yam yam bildiğin.
Ben de
Yam yam leş yiyor.
Hop güvercin de var.
O akbaba değil mi?
Bir tane yiyor.
Yam yam da öyle galiba.
Ya abi ya çıkan role bak ya.
Yo, Yam yam şey ilk elden bir kişiyi yiyebiliyor ya.
Kafayı yiyeceğim.
Arkadaşlar benim çıkmam gerekiyor ya.
Sonra öldürüyor.
Yayına mı gireceksin Furkan abi?
Kusura bakmayın.
Bu ne oğlum, gelen rollere bak.
Yayına girecek derken Twitch yayıncısı mı?
Kanka neyse boş ver ya.
Ben bunu
Kapansın yollarım. Son dönüşüm olsun.
Aa, hayır. Hayır. Yu yu öl öl. <laughs> Hayır.
Abi şaka mı ya?
Ben size dedim ki toplu gezmeyin. Hepiniz orada 10 kişi duruyorsunuz ya.
Tamam da aynı anda bulaştıramıyor ki. Tek tek bulaş.
Bir de yemin ediyorum hepsi plazada hepsi yan yanaydı böyle.
Çok
2-3 dakika orada öyle durdular.
Abi 2-3 dakikada yan yana durmazsınız yani.
Vallahi haklı.
Zaten bir 10 saniyede falan bulaştırma şeysi geri doluyor.
3 dakika yan yana.
Ben daha önce olduğum için biliyorum 15 saniye yanlış.
Ben
Ediz zaten olduğu yerdeydi.
Güvenlik.
Kesmedi.
Bir kere daha hızlı başlayabilir miyiz kanka?
Efendim? Hazır verin başlatayım.
Başla.
Ya güvercin almayın ya.
Bak beyler dikkatli olun. 2-3 dakika yana gezmek yok.
2 dakika sonra zile bas.
Oh my. Ya hayır ya.
Ya şu an oyundaki en iyi rol hangisi?
Neydi lan adını unuttum. Yok yok. Şey bence ya Pelikan.
Bence Esper.
Pelikan aşırı
Esper evet ya.
Hayır ya.
Esper değil de Suikastçı.
Profesyonel profesyonel. Kanadalı kestim şey olmuyor. Raporlamıyor.
Profesyonel aynen.
Bir de hızlı oluyor değil mi profesyonel?
Bana kalsa hala Pelikan en iyisi.
Kanka en saçması ceset taşıyıcı.
Allah Allah.
Yaparsan yap.
Arkadaşlar yine neredeyse dip dibesiniz. Şey var. İsmini unuttum ya. Kim vardı ya?
Tamam güvercinden dolayı.
Güvercin.
Tamam geç ver.
Katiller çalışın mı?
Niye bastınız anlamadım.
Ben bir katil olacağım var ya.
Akbaba olma ihtimalini sorguladım insomnia.
Bak mantıklı ya.
Ya geçme şeyi ne kadar uzaktaymış ya.
Kanka bak şimdi süre ne kadar geçti ve hiç ceset yok.
Ha, olmak zorunda mı?
Olmak zorunda. <laughs> Sen niye bunu bu kadar taktın?
O zaman güvercin kazansın. Tamam basmayın. Yine güvercin kazanır.
Ne?
Yok. Daha fazla kişi olunca daha
Daha fazla kişi olması daha iyi bir şey.
Yok bu arada akbaba. Kesin akbaba bu arada.
Kanka hayır, zile bastığında sıfırlanıyor ya güvercin.
Kanka şimdi güvercin var diye mi bastınız anlamadım. Ananı sik.
Ana.
Bir şey diyeceğim. Semoş suikastçı sanırım. Çünkü koruma olduğunu söylemişti o.
Hayır. Koruma olduğunu söylemişti. Beni takip ediyordu çünkü.
Kanka körmüncünün ne suçu vardı ya?
Suikastçı değilim.
Vallahi billahi.
Bir şey diyeceğim. Sen de oradaydın. Koruma olduğunu söyledin. Sen misin suikastçı? İnanamıyorum.
Semoş. Semoş.
Semoş.
Aşkım bak şimdi. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar insan bakın şimdi.
Semo kız ne yaptın ya?
Kömürcü var ya. Bana koruma olduğunu söylemişti. O odada insomnia, kömürcü ben vardım sadece. Sonra bunu öldürdü bu insomnia. Ondan sonra ben orada izliyordum. Tutu vardı, insomnia vardı. Yakışıklı güvenliği insomnia öldürdü. Büyük ihtimalle yakışıklı güvenlik Kanadalıydı. Sonra da o... Hayır lan ne oluyor lan dur.
Ben
Alsın.
Bilmiyorum ama insomnia öldürdü bu arada onu.
çıktım adliyeden. Ondan sonra bir baktım Semoş.
Hatta Tutu da oradaydı.
Semoş gidiyordu. Orada Semoş
Arkadaşım ben yukarıdan geldim. Kill Plaza'nın ortasındaydı.
Bilemiyorum.
Ya ben anlamadım şimdi kime veriyoruz?
Ben mühendisim. İstiyorsanız verebilirsiniz, deneyebilirsiniz ama mühendisim.
Ben geç vereceğim.
Hatta Tutu da oradaydı. Insomnia yakışıklı güvenliği öldürdü. Sonra kendisi öldü sanırım.
Nasıl öldü? O zaman şerif olması lazım.
Orada iki tane kill yok muydu? Ben öyle gördüm. Ya ağlayacağım.
Semo sensin. Semo sensin.
Tamam bana oy verin ama.
Niga niga. Semoş. Bu ne biçim Semoş? Fozi, Fozi.
Ay.
Yine güvercin.
Hayır.
Oğlum güvercin nasıl kazandı lan?
Ee,
Barbaros hayırdır ya?
Güvercinler hızlı çıktı aga.
Hayırdır?
Kanka tam o şey.